Canlarım merhabalar. Oğlak burçları için kartlarımı açtım. İşte gördüğünüz gibi harika kartlar geldi. Şimdi sizin enerjinize bağlı gelir kartlar. Bazı kişilere çok olumsuz gelebiliyor. Çünkü o ilişkide, ilişkisi varsa, ilişkisi kötü gidiyorsa maalesef kötü gelebiliyor. İşte tarot kartları gerçekleri gösterdiği için seviyorum yani bakmayı. Şimdi burada baktığımızda sizin artık aşkta çok beklediğiniz, yorulduğunuz, dengeyi sağlamaya çalıştığınız ve sessizce bir inzivaya çekildiğinizi söyleyebiliriz ama bu tamamen çekilme değil. Bir dinlenme molası diyelim. Bazen bir şeyler hissediyorsun ama karşı tarafa söylemiyorsun. Hayallerindeki ilişkiyi arıyorsun diyebiliriz. Bazen hislerin çıkabiliyor, rüyaların çıkabiliyor. Ve bence bir aşk geliyor hayatında kimse olmayanlar. Çok yakın sürede diyebiliriz. 4 ve ikili vadeler. Buna 4 hafta ve 2 ay verebiliriz. Bir araya geleceksiniz. Aşk, uyum, güven, birliktelik, evlilik niyetiyle olabilir bu. Şansınız bunun için çok açık. Geleneklerine bağlı birisin. Bugünün şartlarına ayak uyduramayabilirsin. Ama olsun. Bu aşka engel değil. Şimdi bu kişiyle iş vasıtasıyla tanışabilirsin. Bu iş yerinden biri olur, iş amaçlı konuşacağın biri olur, gittiğin bir yerde, iş için gideceğin bir yerde olur. Bu şekilde tanışma olabilir. Artık ağlarken gülüyorsun. Bundan sonra dengeyi yakalıyorsun aşkta. Ve bu kişi senin için fırsat olacak. Yeni bir ilişkiyi veriyor ve korkularınla yüzleşmen gerekiyor. Artık korku yok. Özgüvenli ol, güçlü ol, başarabilirsin. Hani hem aşk isteyip hem kendini geri çekiyorsan bu da sıkıntı olmaz. Tam böyle bulmuşken geri çevirme.
Aşkta ruhsal olarak artık böyle üzülmeyeceksin, sıkılmayacaksın. Mutlu bir beraberlik, cömert bir beraberlik. Hani sadece parasal olarak da cömert ama aşk anlamında da cömert biri diyebiliriz. Ve bence evliliğe kadar gideceksiniz, evlenebilirsiniz. Yani bu senin için zor olmayacak. Yani su etkisi de veriyor, toprak etkisi de veriyor. Yükselen ay burcu olarak da düşünebilirsin bunu. Kendi burcu olarak da düşünebilirsin. İlla hani tek burç olarak şartlanma. Şimdi senin de niyetinde evlilik var, bebek var. Sadakatli birisin, merhametli birisin zaten. Duygusalsın aslında. Hani insanlar seni belki tanımadan ön yargılı olabilir ama içinde farklı bir insansın. Yani tanıdıkça senin nasıl biri olduğunu zaten biliyorlar. Yenilikler, değişimler, ya çok güzel gelişmeler var aşk hayatında. Zaten hedefinde bu var. Yani düşüncen artık hayatıma biri gelsin diyorsun ya. İşte burada çıkıyor. Geliyor. İnşallah. Bakalım güzel şeyler olacak hayatınızda. Mutlu bir böyle bir ilişki ve aşk dolu bir ilişki seni bekliyor. Takip etmeyi, paylaşmayı, aldım kabul ettim yazmayı unutmayın.